Evet. Yaklaşık on kişilik bir aile kabri gibi. Burada biraz yumuşak taze toprak var. Buraları birkaç kere defineciler alt üst etmiştir. Bu kendi doğal toprağı bu değildir. on iki on beş. Burası zemin mi acaba? on yedi on sekiz adım var. İçeride e, hava, oksijen sirkülasyonu var mı? Buna dikkat etmeniz evet lazım. Çünkü içeride oksijen yoksa, gaz yoksa üç beş dakika içinde komaya girer, orada kalırsınız. Bir daha çıkamazsınız. Üç Tepeler tümül, tümülüsündeyiz şu anda. Evet. Burası İzmit merkeze üç dört kilometre kadar bir mesafede eski İstanbul yolu üzerinde yöreye de adını veren e, Üç Tepeler e, kümülüslerinin bulunduğu bir alandayız. Bu hizada burada boyu on metrenin üzerinde olan e, bir lahit mezar odası var altımızda. Bunun bittiği noktada bir, bir buçuk metre kadar bir kare boşluktan sonra ikiye iki yeniden bir tümülüs var. Her ikisi de tonoz örtüyle örtülmüş. Burası İzmit Eski İstanbul yolu üzerinde Kabaoğlu Köyü mevkii. Aynı zamanda yöreye ismini veren Üç Tepeler denilen yer. Bu üç tepelerde e, eski tarihi tümülüsler olduğu söyleniyor. Yapılan incelemelere göre e, Üç Tepeler köy merkezindeki e, büyük tümülüsün açılması, incelenmesi sonucunda e, bunların geç dönem Helenistik, erken dönem Roma çağına ait kral mezarları oldukları anlaşılmıştır. Günümüze e, herhangi bir tarihi eser ulaşmamıştır. Kültür varlığı şeklinde e, bir şeyler çıkmamıştır. Çünkü kendi döneminde e, soygunlara, yağmaya e, uğradığı için. Bundan dolayı da bu tümülüsler e, şu an herhangi bir kültür varlığı e, içermediği gibi e, ziyarete de e, açık olmuş bir hali yok. Ziyaret amaçlı düzenleme yapılmamış. Önünde bulunduğumuz tümülüs Ee, ilk girdiğimizde iki metrenin üzerinde iki buçuk metreye yakın bir yüksekliği var. Tonoz örtü ile örtülmüş on metre, en az on metre, on ikiye kadar olabilir bir uzunluğu var e, bu tümülüsün. Ancak defineciler daha önce uğramış, e, birçok yerlerini kazmışlar, bazı taşları kırmışlar, e, bir şeyler bir sürü aramışlar, etmişler ama bir şey de bulamamışlar. E, dolayısıyla e, tarihi ve kültürel varlıklara zarar vermekten öte bir şey yapmış oldukları görülmüyor yani. Çünkü bu tümülüsler kendi dönemlerinde soyguna uğramış, çeşitli şeylere uğramış ve herhangi bir kültür varlığı bunların hiçbirinden çıkmadı. Şu anda bu birinci tümülüs on metrenin üzerinde bir boyu var. Onun bittiği yerde iki metreye iki metre bir boşluktan sonra e, bu sefer de üç metreye üç metre bir alanı kaplayan e, yeni bir tümülüs daha var. Bu her ikisi de tonoz örtülü. Şu anda bulunduğumuz alan e, tarımsal bir alanın orta yerinde. Bir çalılık, bir maki, bir bitki örtüsü kendiliğinden oluşmuş ve ama defineciler de buraları bu hale getirmiş. İzmit'imiz için tarihi özelliklerden birisi. Bu yörede buna benzer tümülüsler, kral mezarları ve e, tarihi anıt niteliğinde olabilecek birçok e, mezarlar var. Lahitler çıkıyor. E, hepsi incelenmeye değer. Tümülüslerin bulunduğu bölgede koruma amaçlı herhangi bir tedbir, herhangi bir çalışma yapılmamış. Ziyarete açılma yönünde de herhangi bir çalışma yapılmamış. E, tabiatın, doğanın bağrında kendi haline bırakılmış e, böyle ziyaretçilerini, tarihi özelliklerini takip eden bilenler için e, ziyarete açık bir yer.